Yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi gece BF'sine gireceğiz ve ben de skill'leri sıfırlamaya geldim. Artık bir yarım saatimiz falan kaldı. 40 dakikamız kalmış. Dedim gelmişken de şu NP'mizi bir kıralım. Hadi bir NP kıralım. Ondan sonrasında skill'leri sıfırlayalım. Bakalım BF nasıl geçecek, nerede kasacağız bilmiyorum. Muhtemelen Branch'ta olur ama belki slota da geçebiliriz. Akşam BF'sinde arkadaşlar slotta kastı bildiğim kadarıyla. Bakalım slot eğer boşsa slota geçeceğiz. Yoksa da Branch'ta kalacağız. Sıkıntı değil. Her türlü BF'de farmımızı yapacağız. Güzel farm yapıyoruz BF'de. Artı bir önceki bölümümüzde de zaten bir GB'ye yakın ayrıca dış krowaz farmı yapmıştık. Hatta bir GB'nin üstünde. Güzel olmuştu. Şimdi umarım bu bölümümüzde de güzel farmlar çıkartabiliriz diyelim. Hadi gelin şunu bir kıralım. Ondan sonra da skillimizi sıfırlayalım. Warpire'yi alacağım. Basıyoruz. Bastık. Water of Ibex.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Evet dostlar, şimdi BF'yi bitirdik. Şöyle payımızı aldık. 26 taş, 2 buz, bir tane de şart geldi. Warrior olduğumuz için ekstradan verdi arkadaşlar. Onlara ayrıca teşekkür ediyoruz onun için. Dostlar şimdi BF'ye girdik. Öğlen BF'sindeyiz. 22M 400K paramız var üstümüzde. Bir başlayalım bakalım nasıl olacak göreceğiz. Umarım güzel şekilde taşımızı kasabiliriz diyelim. Duruma göre açarız videomuzu. Dostlar şimdi BF'den çıktık. 31 tane taş aldık. Çok güzel bugünkü taşımız. 31 taş, 2 tane de buz aldık taş parası olarak. Güzel oldu. 31 taşımızı da hemen şuraya bankamıza atıyoruz. Daha akşam ve gece BF'si de var. Duruma göre bakacağız. Şimdi ben birazcık dinleneceğim. Ondan sonrasında bir bakarız ne yapacağımıza.
left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss.
Evet dostlar, bir RPR'ye geldim şimdi. <laughs> Yani müthiş böyle bir arkadaşımız var. Takıntı geçti, geliştirmiş herhalde o sırada. Bir haftadır böyle diyorlar. Adam yanına da Priest'ini almış. Priest'i de yan taraftan bilgisayardan sokuyor anladığım kadarıyla. Biri oynamıyor bilgisayardan onu, o belli. Getiriyor, iki atak yapıyor, bir şeyler yapmaya <laughs> çalışıyor. Ölüp ölüp gidiyor ya da kendini diğer magesiyle çekiyor, TP'lettiriyor. Böyle değişik bir aşamada. Anlamadım ben tam olarak ne yapmaya çalıştığını arkadaşın. Neyse, biz biraz daha kasacağız. Şöyle saatimizi göstereyim. Saatimiz 7.30. Zaten kasamadık adam akıllı. Evet dostlar, şimdi BF'den çıkış yaptık. BF'miz bitti. Paylarımızı da aldık şöyle. 30 tane taşımız var. 2 tane Pride, bir tane de Gold Coin'imiz. Bu 30 taşın 8 tanesi arkadaşlar. Priest'i de götürdük DB Priest olarak. Onun payı. Biz 22 tane pay aldık buradan. Güzel oldu. Şu Gold Coin'imizi de atalım buraya. 23M nakit paramız oldu tekrardan. Taş almıştım girmeden önce 5000 tane falan. Hatta bir daha alalım taş. Evet dostlar, şimdi gece BF'sine geldik. Normalde girmeyeceğim demiştim ama girdim gene. Dayanamadım. <laughs> Ne kadar kasabilirsek diyoruz. Hadi bir başlayalım bakalım. Duruma göre videoyu tekrardan açarız. Evet dostlar, şimdi BF'yi bitirdik. Server'ın yani Knight'ın kapanmasına 2 dakika var. Bugün reset günüydü. Şöyle 23 tane taş aldık. Bir tane de gold coin. Bir de eBay geldi. Gece gece güzel almış olduk. 6M'de ayrıca bir pay aldık. O da 2 tane temperat atmıştı. Onlardan gelen coin payıydı. Güzel oldu. Şimdi çıkış yapacağım oyundan. Evet dostlar, şimdi geldik dış krowaz slotuna. Biliyorsunuz ki öğlen BF'si kalktı. Normalde bu saatte BF'de oluyorduk. Evet dostlar, normalde girmeyecektim videoya ama ikinci saatteyiz. İkinci saatin 4. dakikası. İlk saatte çok güzel drop aldık dedim. İkinci saat sonunda girerim. Şöyle ikinci saatin 4. dakikasında aldığımız drop'a bakın. İnşallah buradadır. Evet. Swordman. Bir birini aldık. Bundan önceki saatimizde de toplamda 5 drop aldık arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. 1 Baal, 1 Faun, 2 Raum, bir tane de Baal. Priest'imiz de var. Şimdi bir Verinom'da Priest'e gitti. Süper oldu. Hadi devam bakalım.
Evet dostlar, Monu'yu almışlar. Şimdi 3. saate slota tekrar gidiyoruz. Normalde gitmeyecektim yani, yalan yok. Vallahi 2 saat atıp bırakacaktım. Hatta 2. saati bile atmayacaktım. 1. saat droplar güzel olunca hadi bir saat daha durayım dedim. 2. saat daha güzel droplar var. Şimdi 2 Virinom, 2 Baal, Priest'imiz de var. Buraya da baktığımızda 2 Raum, 2 Baal ve 1 Windforce. Aa doğru, bu saat bir de Windforce ve 2 Baal aldık. Evet dostlar, şimdi bu 3. saatimiz. Geldik 3. saatimize. Bakalım neler olacak, göreceğiz. İlk mobu beraber keselim. Ondan sonrasında direktman videoyu kapatacağım. Daha sonra slottan çıkarken açarız videomuzu tekrardan. Ulan bir an şey sandım ya. Neyse. Hadi devam bakalım dostlar. Duruma göre tekrardan açarız videomuzu. Evet dostlar, şimdi artık saniyelerimiz kaldı. Şöyle geniyemizi durdurduk. 30 saniye burada var. 24 saniyede Priest'imiz de var. Güzel drop aldık gene. 3 tane drop'umuz var. Bu saat 3 drop da bize geldi. Şöyle hemen indireyim Priest'i aşağıya. Arkasına da Warrior'u indirelim. Evet, güzel oldu. Evet dostlar, şimdi BF'ye girdik. 4 saat BF'nin 4 saat dış krovazın sonucunda 4. saatimizi gösteriyorum. Ben birazcık çıkmıştım oyundan, o yüzden tekrar açıyorum. Şöyle bir Nebiros, bir Raum, bir Virinom ve bir de Baal aldık diye biliyorum. Şuradan item kısmından Virinom'u da size göstereyim. Diğerleri çok önemli değil. Hepsini göstereceğim. Burada Virinom'umuz duruyor. Şuraya koyacağım. 4 saatlik dış krovazdan aldığımız itemlerimiz burada arkadaşlar. 3 Virinom, 1 Gap, 1 Molok, 2 Nebiros, 1 Windforce, 4 Baal, 1 Faun, 3 de Raum. Çok güzel oldu. Şimdi bir BF'ye geçelim. Ondan sonra tekrardan açacağım videoyu. Envy'de kastık bu sefer. Önce bir Pride yaptık. Arkasına küçük bir Branch. Envy'ye gidene kadar Priest Magemiz. Ondan sonra da Envy'de kastık. 9 tane Envy taşı, 4 tane Wrath, bir tane Pride, bir tane de Bus aldık. Bunların bir iki tanesi taş parası olarak arkadaşlar verdi sağ olsun. Güzel oldu. Yani bence gayet güzel. Şu anda Envy taşı gelen BF güncellemesinden dolayı öğlen BF'si kalktığı için 4M'e çıktı. Wrath'lar hemen hemen 2M civarı. Pride'ların fiyatını bilmiyorum. Yani baktığımızda 41-42M'lik bir farm atmış olduk. Bir de nakit pay aldık. Üstümüzde zaten görmüşsünüzdür. Toplamda yanlış değilsem 39.8, yani herhalde 4-5M kadar da nakit para düştü. Tam hatırlamıyorum kaç aldığımızı. Şöyle üzerimize hemen bir RPRL yapalım. Evet dostlar, girmeyecektim videoya. Şuraya bakın, bak bir tane terapist aldık. Hemen bir dakika öncesine gidiyorum şuraya. İnşallah gösterir.
Göstermiyor ya. Ah, gösterdi. Raum. Bir öncesinde de Raum aldık. O yüzden girdim videoya da, çok da güzel oldu. Hadi devam bakalım. Şöyle dakikamız da bu arada 50. dakika daha. Yani daha 10 dakika oldu ve 2 dropla giriş yaptık. İnşallah bu şekilde devam eder diyelim. Devam ediyoruz şimdi. 2 saatin sonuna geldik. Gene droplarımız gerçekten güzel oldu. Hemen şu üzerime hemen bir satayım. Sonra Priest'ten alacağım itemleri. Bana gelen itemleri de Priest'e verdim. Çünkü üzerim doluydu. Bunları şöyle göstereyim. Virinom, Gap, 2 Raum, 1 Windforce, 1 Flutol, 1 Moloch. 1 Raum da burada var. Yani gerçekten 2 saatte alınabilecek gayet güzel itemleri almış olduk böylelikle. Şunu da şöyle koyalım. Ne kadar yapıyor burası? 10, 20. Burası 18 yapar. 38. Bu da 5M diyelim hadi. 6M falan herhalde ama 43. Flutol 2.5M falan 45. Bu da 1M diyelim. 46M. Artı nakit para kasmışız. Çok güzel oldu gerçekten. Yani dünden kastıklarımız da burada duruyor. Şimdi artık videonun burada sonuna geleceğim. Şunları atalım buraya. Üzerimdekileri satayım. Ondan sonrasında da ne kadar kasmışız? Toplamda 4 saat dün kasmıştık. 2 saatte bugün kastık. 6 saatlik dış krowaz farmını görmüş olacağız. Valla bence çok da güzel oldu. 6 saatte bir GB'nin üstündeyiz zaten. BF'den aldıklarımızı söylemiyorum bile. Bugün akşam BF'sine muhtemelen girmeyeceğiz. Ama gece BF'sine girebiliriz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bunları da yaptığımıza göre şuradan hemen şunların hepsini çekeyim üstüme. 4 tane Virinom, 2 tane Gap, 6 tane Raum, 4 tane Baal, 2 tane Windforce. Bu ne? Flutol. Flutol'ü koyalım. Faun, Moloch 2 ve 2 de Nebiros. 3 tane busumuz var. 7 tane abesimiz var. Bunları videoya girmeden almıştım arkadaşlar. O yüzden burada görünmüyor. Yani videonun içerisinde görünmüyor şu buslar. Onları ayrıca koyarız şimdi. Onlar nereden geldi derseniz, onlar da Hobgoblin'den gelmişti. Onları küçük bir 10 dakika denemiştim. 10 dakika denediğimde 2 tane bus aldım. Bir arada aoc geçerken vurdum bir tane. Oradan da bir tane bus aldık. 3 tane etti o da. Bu aralar çok şükür şansımız yerinde. Bakalım ne olacak ben de bilmiyorum. Şimdi videonun sonuna doğru gelirken şöyle şuraya da bakabiliriz. 13 tane Virinom'umuz, 11 tane Gab'ımız, 13 Baal, 14 Raum, 9 Windforce, 10 Leonard, 9 Flutol, 8 Flutol, düzeltiyorum, 8 Faun ve 9 tane Moloch, 10 tane de Nebiros'umuz olmuş. Yani gayet güzel gidiyoruz bu aralar. Umarım bu şekilde devam ederiz arkadaşlar. Güzel güzel farmlıyoruz. Umarım bundan sonraki bölümlerimizde de böyle güzel farmlar atarız diyelim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.